Dünyanın en eski Hristiyan manastırlarından biri, Sümela Manastırı. Sümela Manastırı 4. yüzyılda inşa edilmiştir ve kayalara oyulmuş bir yapıdır. Ancak az bilinen yönü, Osmanlı döneminde bile korunduğu ve padişah fermanıyla keşişlerin yaşamasına izin verildiğidir. 2. Trabzon'da Ayasofya İstanbul'dakinden önce vardı. Trabzon Ayasofya'sı 13. yüzyılda Komnenoslar tarafından yapılmıştır. Bu yapı İstanbul'daki Ayasofya'dan sonra değil, onun örneği alınarak değil, Bizans mimarisinin bölgedeki bir uzantısı olarak inşa edilmiştir. Şu an cami olarak kullanılmaktadır. 3. Trabzon Krallığı İstanbul'un fethinden sonra yıkıldı. İstanbul 1453'te fethedildi ama Trabzon İmparatorluğu Fatih Sultan Mehmet tarafından ancak 1461 yılında fethedildi. Bu, Doğu Karadeniz'de Bizans'ın uzantısı olan son bağımsız devletti. 4. Tarihte ilk defa bir Türk kadın belediye başkanı Trabzon'dan seçildi. Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım, 1930 yılında Trabzon'un bir ilçesi olan Artvin'e bağlı Şavşat'ta seçilmiştir. Artvin o dönem Trabzon vilayetine bağlıydı. Bu nedenle bu başarı Trabzon tarihine yazılmıştır. 5. Kemençenin atası Pontus Liri. Trabzon'da meşhur olan kemençenin kökeni sanıldığından çok daha eskiye, Antik Yunan dönemine dayanan Pontus Liri adlı çalgıya uzanır. Bu çalgı zamanla bölgedeki halklar tarafından evrilerek günümüz Karadeniz kemençesine dönüşmüştür.